Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, Mekke'de halkın eziyetlerinden bunaldığında, İslam'ı tebliğ etmek ve destek aramak amacıyla Taif'e gitti. Fakat orada da halk onu dinlemek bir yana, çocukları ve serserileri başına musallat ettiler. Taşladılar. Mübarek ayakları kan içinde kaldı, kalbi mahzundu, bedeni yorgundu. Bir bahçeye sığındı, elleri semaya kalktı, şöyle dua etti: Allah'ım! Kuvvetimin zayıflığını, çaremin kalmayışını, halkın gözünde hor görülüşümü yalnız sana arz ediyorum. Sen, zayıfların Rabbisin. Beni kime bırakıyorsun? Beni uzak bir düşmana mı yoksa bana hükmeden bir dosta mı? Eğer bana gazaplı değilsen, başıma gelenlere aldırmam. O esnada Cebrail indi ve şöyle dedi: Ey Muhammed! Rabbin dilerse şu iki dağ arasını üzerlerine kapatacak, Taif halkını helak edecektir. Ama Peygamber Efendimizin cevabı merhametin zirvesiydi. Hayır, ben onların helakini istemem. Belki onların soyundan Allah'a kulluk eden bir topluluk gelir. O gün Taif halkı taş atmıştı. Ama yıllar sonra Taif'ten nice Müslümanlar doğdu. Allah Resulü'nün duası, sabrı ve merhameti asırlara ışık oldu. Bu menkıbe, affın, sabrın ve davet yolunda çekilen çilenin ne kadar yüce bir karşılığı olduğunu gösterir.
VerHuda hayır için yayındayız.